Başkanımla konuşurken hakikaten bu sene e, kadın basketbolu çok güzel transferler e, yapıldığını, yani e, hedefin bayağı yukarılarda olduğunu konuştuk içeride. Hakikaten de öyle. Hatta yarınki maça bir basketçinin yetişip yetişmeyeceğini, çok ünlü bir basketçinin. E, bunlar gurur verici tabii ama ben deminki soruda da söylediğim gibi yani benim önceliğim kadınlar. Yani ben on iki, on üç, on dört ya da iki tane sponsorluk yapayım, hiç önemli değil. Hala da hakkımı kadından yana kullanırım. Kadına desteğimizden, kadın branşlar. Amatör kelimesini çok sevmiyorum kullanmayı. Çünkü artık kadın basket ve kadın voleybol olsun, e, atletizm olsun, satranç olsun. Hani amatör kelimesini çok sevmediğim için. Çünkü bugün e, Burhan Felek'e gidiyoruz voleybola, e, Sinan Erdem'e gidiyoruz. Ahmet Cömert'te oynayacak herhalde e, takımımız maçlarımızı. Orası bile full çakıyor, doluyor. E, bunun artık amatörlük bir yanı kalmadı yani. Çünkü bakıyorsunuz annesi babasının elinde tutan on, dokuz, sekiz yaşında çocuklar baskete heveslenip geliyor. Tamam, futbolla yatıp futbolla kalkıyoruz ama e, basket, voleybol bugün e, yeni jenerasyonun çok büyük bir ilgi gösterdiği branşlar. Tamam, futbol bir yere kadar ama futbola da desteğimiz oldu geçen sene. Kol sponsorluğu, ondan önce çorap sponsorluğu e, ama bu sene ben özellikle e, başkanlarımla nereden başlarız, kadına nereden destek, destek yaparım diye Mehmet Cibara Başkanımla görüştük. Levent Bey, Dikran Bey'e yönlendirdi. Böyle bir yola çıktık. E, bir de konu açılmışken ben hazır burada iki tane başkanımı yakalamışken e, müsaade ederseniz e, göğüste Tunç Holding yerine Galatasaray Store yazmasını istiyorum başkanım. Eğer mümkünse bir desteğimiz öyle olsun.
Nasıl?
Göğüs sponsorluğumuzun yerine eğer ki başkanımız ve siz kabul ederseniz bir katkımız daha olsun istiyorum. Yani Tunç Holding yazsa da yazmasa da oraya Galatasaray Store'la değiştirme imkanımız olursa görüşürsünüz Sayın Dursun Başkanımla.
Tabii bu,
Katkımız olursa yani oradan bir forma, bir atkı, bir tişört, her ne kadar kadın basketimiz olan ilgide Galatasaray Store'u görsek de belki bir çorbada tuzumuz olur. Yani burada illa e, benim şirketimin ismisi, ismini yazması gerekmiyor. Bunu dün akşam öyle bir aklıma geldi. E, sadece bir öneri. Eğer kabul ederseniz, etmezseniz
evet. Bu önerinizi yönetim kurulunda arkadaşlarla paylaşırız.
tamam.
Tabii ki e, yönetim kurulunun takdirinde bir karar. Olabilir de aslında. E, şık da olur.
Ya ben öyle istiyorum şahsım olarak. Evet.
E, bence sorun yok, olabilir ama bunun kararını yönetim kurulu verecek.
Tabii ki. Seve seve.
Bunu yönetim kurulunda tartışırız. Size de bilgisini veririz.
Çok çok memnun olurum başkanım. Sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun.